Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Yazmam tek renkli bir yazma ama ben kenar kısmını yeşille tığlamıştım. Birinci sıramı yeşille yapacağım. İkinci sıramı da yazmamla aynı renkte olan fuşya rengimle yapacağım. Sıralı bir model. İki sırada ilerliyor. Gerçekten çok güzel ve zarif bir model. Tığlamamı iki zincirle yapmıştım. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Bir iki defa tığıma ipimi aldım. Herhangi bir tığ battıya batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, sonra 2 ve 2 olarak çıktım. Buraya bir trabzan oluşturdum. 1, 2 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2 tığ battısı bıraktım. Üçüncüye batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Bir zincir, tekrar iki defa tığımı ipimi doladım. Aynı tığ battının içerisine batıyorum. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir, iki defa tığımı ipimi doladım. Aynı tığ battının içerisine battım. Önce bir, sonra 2, 2, 2. Bakın aynı tığ battının içerisine 3 defa battık. Trabzanlarımızı aynı yuvaya yaptık. Burada 1, 2 zincir çektim. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bakın aslında başlangıçtaki yaptığım trabzan bu trabzan. Bitimde bu iki taneyi de tekrar aynı yuvaya yapacağız. Hani oyamızı tamamladığımızı düşünürsek buraya bitiş noktasına geldiğimizde iki tane daha trabzan yapacağız aynı tığ battının içerisine ve buraya birleştireceğiz. Evet, burada bir zincir çektim. İki defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya batarak önce bir, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battının içerisine batarak önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer çıktım.
Arada 2 zincir çekiyorum. Tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Bakın 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bir zincir, tekrar iki defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battının içerisine batarak önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer. 1, 2, 3, 4, 5 zincir trabzanın tepesine kapadım. Ortadaki trabzanın tepesine 5 zincirli bir pıtırcık oluşturuyoruz. Tekrar bir zincir, iki defa tığıma ipimi doladım. Aynı tığ battıya batarak önce bir, diğerlerini ikişer ikişer. Arada iki zincir çekiyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya battım. Önce bir, sonra 2, 2, 2. Bir zincir, iki defa tığımı ipimi doladım. Aynı tığ battıya batarak önce 1, sonra 2, 2, 2. Buraya 5 zincir çekiyorum. Aradan girip trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. İki defa tığıma ipimi doladım. Aynı tığ battıya batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra 2, 2, 2. Evet, aynı tığ battının içerisine 3 tane trabzanımızı oluşturduk. Burada tekrar 2 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2 tığ battısı bırakıp üçüncüye batıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bir zincir, iki defa tığıma ipimi doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Üzerine 5 zincir, aradan girdim, kapadım. Tekrar bir zincir, iki defa tığıma ipimi doladım. Birazcık ipimi sarayım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2 zincir. Evet, çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Gördüğünüz gibi modelimiz de kendine gösterdi. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçiyorum. Evet, diğer rengimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bakın burada iki tane zincir çektiğimiz araya ipimi sabitliyorum. Bir sık iğne ile bir zincir çektim. Hemen 3 tane trabzanımız vardı. Birinci aradan girip buraya bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki aradan giriyorum.
Önce bir ilmeğimi birazcık uzatıyorum. Sonra 2, sonra 2. Buradaki zincirle aynı uzunlukta bir trabzan oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım ve buraya sık iğne dolduruyorum. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5.'yi tekrar aynı yere batarak kapadım. Bir zincir çekiyorum. Aradaki iki zincirle aradan girip buraya bir sık iğne, tekrar bir zincir çektim. Bakın birinci trabzanla ikinci trabzanın arasından girdim, kapadım. Buraya bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir, bir defa tığımı ipimi doladım. Bir sonraki aradan giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5.'yi tekrar aynı yuvaya. Bir zincir, aradan giriyorum. 2 zincirli aradan bir sık iğne, tekrar bir zincir, bir ve ikinci trabzan arasından girdim. Bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Bir sonraki aradan giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Gördüğünüz gibi buradaki pıtırcık ortada kalacak şekilde buraya ters bir V şeklini alıyor. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5.'yi tekrar aynı yerden batıyorum. Bir zincir, aradaki iki zincirle araya girdim. Bir sık iğne, tekrar bir zincir. Birinci ve ikinci trabzanın arasından bir sık iğne yaptım. Burada 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5. Trabzanın tepesine kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3 ve 4. Aynı yerden giriyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir, iki zincirle aradan girdim. Bir sık iğne. Tekrar bir zincir. Evet, gördüğünüz gibi çok da çabuk ilerliyor.
Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ben şimdi kamera arkasında birazcık daha modelimi çoğaltacağım. Son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor gördüğünüz gibi. Şu anda ütü de yapmadım. Elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütü yapmadan bile gayet güzel kalıp gibi duruyor. Özellikle tek renkli yazmalarınızda yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Böyle küçük küçük çiçekler olan yazmalara da bence çok güzel yakışır. Artık sizin zevkinize kalmış bir şey. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.